Bruno Harit koridorunu kim kazanıyor?
Abi ikisi de kazanabilir. Bruno eğer stack'ten düşmezse Bruno Harit'i yer. 4 seviye olana kadar. 4 seviye olduktan sonra Harit alabilir, evet.
4 seviyede Harit
Ama Bruno'nun stack'ine bağlı abi. 10 stack olduğunda yarıyor yani gerçekten kahraman. Direkt eritebiliyor.
eşyasızken
Abi her türlü Bruno ya. Stalyum tırpanı bitirmesi lazım Harit'in.
okey. Emin olmak istedim.
İlk eşyaya kadar bekler mi diyorsun?
Yani nişancıya daha yatkın ya, daha çok seviyor.
Yani
Muhtemelen bilir diye sordum.
Ve
çok seviyorum Bruno'yu da bu arada.
Evet.
S2G 1-0 üstünlüğünü şimdi perçinlemek istiyor. Özellikle ilk mücadeleden sonra burada 3-0 onların asıl hedefi ama Ivy için de bir şeyler bitmiş değil. Onlar da güzel bir seçim yasaklama ekranı geçirdiler. İstediklerini aldılar. İyi bir kitle kontrol, iyi bir assassin durumu var. Yine Bruno kasıldığında güzel hasar verecek. Bunları ama oyun içinde de bizlere gösterebilmeleri lazım. Oyun içinde de bunları bir şekilde kullanabilmeleri lazım. Ve serinin ikinci mücadelesi için biz de artık yavaş yavaş sözü sunucularımıza bırakıyoruz.
Savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet, maçımıza da inceden geçtik.
Evet.
Şöyle bir baktığımızda iki tarafında yine eş zamanlı güçlendirmeleriyle başlamış görünüyoruz. Bu klasik senaryodan çok uzaklaşmış değiliz ki baktığımız zaman orada hani 2 saniyeden daha uzun bir fark. Şu ana kadar en azından playofflardan sonrası için pek görmedik gibi gözümüze çarpıyor. Ren ve Lunar'ın mücadelesi burada biraz daha Lunar erken hasar almış tabii ki ama orası rotasyon olmadan çok skora dönüşmez gibi.
Ya bir de toparlar kendisini seviye 2 olunca yetenekle beraber problem olmayacak gibi.
Evet, aynen.
Akdeniz'i de burada S2G hızlı bir şekilde istiyor ve elde de ediyor. Yani ilk oyun genelinde de bu oyun genelinde de zaten büyük ihtimalle yine Akarsu'nun kontrolünü elde tutmak isteyecekler gibi bir oyun var şu anda. Bakalım neler yapacaklar. Şimdi rakip ormana doğru da birazcık görüşü çevirmek istiyor. Pagu ile beraber bir bakış alındı ama orada girdiler. Luffy kötü yakalandı. Yani yarıklar yere açıldı ve bu da Luffy'nin tabii sonunun anlamına geliyor. Hayabusa'dan bir ulti var. Kazuya istedi ama yeterli olmayacak bu hasar ve S2G ilk kanı akıtıyor.
S2G yine skoru bulmayı başardı. Kazue'de kaldı skor. Kendi canını da kurtarıyor Kazue ucu ucuna da olsa ve skorla başlamış oluyorlar yine.
Ren ışından attı.
Gerek var mıydı konusuna girmek istiyorum ama girmeyeceğim.
Girme bile. Yok bence hani şey olur ya, elin çarpar bazen.
<laughs> <laughs> Evet, yani çok da aslına bakarsan ihtiyaç duyulan başından değildi ama tercih bu yönde oldu. Kaplumbağa etrafında konuşlanmalar yine başladı. Ren yo-yo hasarlarıyla biraz kendine çekmeye çalışırken bunu daha iyi başaran isim Lunar olarak görünüyor.
Ya bir de Luna'nın şu anda Ren karşısında bir seviye avantajı da var.
Evet. Arkaya doğru bir oyun gördüm ben şöyle beraber.
Of!
Pagu içeriye doğru girdi Luffy.
Havaya savurdu.
Kendini çıkartabilecek mi?
Ultisi yok.
Burada yardım gerekiyor gibi ona. Son hasarlar yeterli mi? Öyle de oluyor Kazue. İkinci skoru çekmiş oldu takımı ve kendi adına böylelikle. Hemen Kaplumbağa'ya da dönüldü Sinan.
Yani zaten Ren birazcık böyle pozisyon dışı kalmıştı. Hayabusa zaten kendi moru etrafında bir oyun sergiliyordu. Yani burada böyle aslında çok da fazla göstermeye gerek yoktu gibi.
Evet.
Ama yani çok ekstra bir durum yaşanmadı. Bir skor verildi tabii bu durumla beraber ama şimdilik Kaplumbağanın sahibi de S2G gibi duruyor. Sigim'in üzerinde bir ulti geldi. Ölecek mi? Hayır. Geriye doğru kayıyor ve bu noktada Waze de gölgesine doğru geri döndü.
Kendini çıkarttı. Giderek oradan bir yengeç çıkartıyor. En azından onu söylememiz lazım. Pagu biraz daha Sigibum'a yakın bir oyun tercih ediyor şu ana kadar. O da dikkatimi çekti. Kazu üzerinde hasarlar vardı.
Çok güzel hasar.
Weiss şurayı bir zorlayacak mı ama pek de mümkün görünmüyor. Arkaya doğru bir Khalid oyunu var. Lunar ince gördü, temiz gördü ve skoru çekiyor. 3'e 0 oldu böylelikle. Lafı üzerinde hasarlar vardı. O kendini çıkartmayı bilecek bölgeden ama S2G'nin yine baskın ve istekli oyunu var Sinan.
Evet, yani şu ana kadar o baskıyı da iyi bir şekilde kurmuş gibi gözüküyorlar. Waze'in de düşürülmesi önemli değil çünkü koridorlarda aslında denemeleri vardı Waze'in şu noktaya kadar. Yani istediği elde edilemedi. Kazuya çok az canlı çıktı. Yine aynı şekilde Sigibum da az önce, yani bir dakika önce yine çok az canlı çıktı.
Evet. Aslında 3-3 falan olabilirdi skor ama burada bir oyun ihtimali var mı?
Evet.
Pagu biraz hasar alınca tabii ki kule altına çok da oynamadı.
Yok, yok, yok.
Luffy'nin varlığı orada yeterliydi.
Yeterliydi. Bir de Luffy şey yani canlandırı bastı, bak giriyor musunuz? Bak geliyor musunuz? Oo, bir skor gelir mi? Hayır. Waze yine bu bölgeyi terk etmek durumunda kalıyor. Ama senin belirttiğin baskılı S2G oyunda devam ediyor. Yani ormanda pek rahat vermiyorlar.
Evet yani aynen öyle, rakip tarafta oynamak istiyor. S2G Kazu üzerinde hasarlar vardı. Şimdi tersine dönme ihtimali var ki Weiss pişman oluyor hasarları attığına, cezayı kesen isim Lunar.
Ay! Yani Kazuya müthiş bir kaynak birikmeye başladı. 3-0-1 çok korkutucu gözüküyor. Yani çığ gibi büyüyecek bir...
Ortada yine bir oyun ki Gabi.
Of of of. Ya işte ben anlatıyorum işte çığ gibi büyüyecek, büyük ihtimalle bütün koridorlarda skorlar alacak diyemeden adam ortaya gitmiş.
<laughs>
Orta koridoru da indirmiş.
Ya Sinan, genel olarak özetlemek gerekirse şimdi tabii ki S2G'nin hani analiz masası olsun biz olalım burada kredi onlara veriliyordu ama ilk oyunda inanılmaz domine bir performans. Burası ondan çok uzak değil. Birazcık rekabet seviyesinde iki takım arasında belirgin bir fark görülüyor yani. Playoff, yani ligde mesela o kadar yoktu bu fark sanki bazı dönem dönem en azından ama.
Yani evet. Yo ama işte ligde az önce hatırlıyor musun? Seninle bir şey konuştuk. Ben sana ne demiştim? Ya adam zaten gidiyor istediği gibi mesela Hayabusa'yı her türlü takıma neredeyse yedirebiliyor diye.
Evet ama ciddileşti bazı şeyler.
Burası o arana değil artık. Evet bazı şeyler.
Nolanlar çekiliyor vesaire.
Ki öyle de oluyor burada Weiss'in düşmesiyle beraber Weiss'in oyunu çok kötü hale geldi.
Ay!
0'a 3 oldu. S2G bir önceki oyundakinden çok da farklı olmayan net bir dominasyonla devam ediyor.
Ama
Luffy de geriye ittirildi. Yukarıdan alınan bir kule olacak böylelikle.
Ren de sıkıntıda. Lunar koşacak ve bu skoru isteyecek büyük ihtimalle.
Solo mu? Solo mu?
Devam etmedi. Şimdi üstüne doğru atıldı ama canını doldurmaya devam ediyor. Ren çok ucu ucuna. İki oyuncunun da canı çok az ve kule hasarıyla bu Lunar düşüyor olsa da 1v1'in gerçek galibi oldu kendisi aynı zamanda.
Evet, skoru aldı. Daha sonrasında kuleye düşüyor. Denizbank İstanbul Wildcats'in de ilk skoru oldu. En azından minik bir teselli ama bu teselli çok da küçük.
Ya ama işte tecrübeyi de alamadı mesela. İşte Ren mesela tecrübeyi de alamadı erken düştüğü için.
Evet, tecrübe alınamadı, doğru. Altın sadece.
Ya odan işte ne kadar karın doyuracak bilmiyorum. Yani Kazuya çok ciddi bir fark oluşturdu. 3 seviye fark var iki ormancı arasında ve bu işlerin rengini çok değiştirecek.
Evet.
Üstten kule zaten gelmişti. Yani Big'in rahatlıkla şurada Yiv haliyle kuleye vuruyor.
<laughs>
Yani öyle bir
Yani düz ataklarla. Burayı hemen bir tekrar görelim. Tabii ki bir yo-yo oyunu. Ren'in burada cevabı. Ama baktığımız zaman Lunar'ın şu ana kadar almış olduğu üstünlük de o yo-yo mesafe oyununa en azından cevap oluyor ve kulede takasına girmiş oluyor. Weiss'in oyunu bu arada çok zor, onu söyleyelim.
kule yok orada yalnız.
Bir hamle denedi Weiss. Biraz optimistik görünüyor bana, bölgeden çıkmak istiyor ama ona hızlı ceza kesme isteği var ki gidecek pek fazla yeri yok. Murano'nun deyimiyle orada tek başınaydı. Yalnızdı.
<laughs>
Ve skor yine gelmiş oluyor. 8'e 1'i gördük böylelikle.
Kesinlikle şimdi Lunar'dan bir atılım gelir mi diye baktım. Gelmedi. Yani bir oynayacak gibi hissettirmişti. Kazuya oynamış o bölgeye doğru. Luffy üzerinde müthiş bir hasar var. Luffy'den ulti kullanımı kaçmayı başarıyor. Gelen canlandırla beraber ama yani iki kule arası Kazuya korkutuyor. Yani gözünün içine bakacak bir delikanlı arıyor <laughs> gerçekten.
Delikanlı arıyor. <laughs> Evet, Kaplumbağa'ya dönüşecek bu. Denizbank İstanbul Wildcats'in verecek bir cevabı olmadı.
Eray 5000 altın fark var dakika 7.
Yani ligdeki S2G'nin tek taraflı oyunlarına benzedi. Burada offline sahnede böyle bir şey olması Denizbank İstanbul Wildcats için düşündürücü tabii ki ama S2G'nin kaliteli oyunu olduğunu söyleyelim. Onlara da haklarını, kredilerini teslim edelim. Yukarıdan belirgin bir ittirme götürüyor S2G tarafı.
Kesinlikle.
Kendinden çok emin, çok özgüvenli. Sigibum'un yine durumu çok iyi, onu söyleyelim. Kazuya keza öyle.
Lunar.
Yani üzerine bir oyun olur mu? Tam tersi Lunar'ın cevabı ne olacak? Burada kuleyi de savunmak istiyor bir yandan. Ren üzerinde hasarlar vardı. Kulesini kaybetti.
Kazuya geliyor.
Kazuya geliyor.
Döndü döndü.
Ren ve Tezuka bölgeyi terk etmek istiyorlar. Lunar halen takipte uzaktan ama zorlamayacak burayı.
Yani Lunar'dan iyi bir oyun geldi o da. Şimdi Kazuya ve Big'in ikilisi aşağı doğru oynayacaklar. Hemen bir iyi ulti geliyor Big'in'den. Yere sabitledi Luffy ama yeterli olmayacak şu anda. Gabi, uf yani yarı can.
<laughs>
Selam verdiği yarı cana iniyor şu anda.
Gerçekten öyle, yok etti adeta.
Biraz yani sıkıntılar artarak devam ediyor şu anda. Denizbank İstanbul Wildcats için üst ikinci kule de zaten az önce alınmıştı. Yavaş yavaş daha Lord gelmeden Denizbank İstanbul Wildcats'i üstüne hapsetmek isteğinde.
Bakar mısın hasarlara?
Evet. Luffy ulti gelmişti.
Aman aman hasarlar.
Şimdi Vexana'dan da Gabi'den de bu ulti geldi. En azından buradaki kuşatmayı biraz olsun dağıtmak istiyorlar ama yani ikinci minyon dalgası gelince buraya işler yine benzeri bir duruma dönüşecekmiş gibi.
İki ormancı özelinde yine birebir bir oyun Kazuya bir miktar hasar alıyor. Tabii ki Hayabusa'nın ulti kullandığını söyleyelim. Kazuya da çok zorlamayacak geri kalanını. 7 hasar kabul etti ve güvenli bölgeye çekiliyor. Burada bir oyun var. Harit'in yine ultisi vardır'ın üzerinde hasarlar var. Çıkabilecek mi? Luffy'nin desteği yeterli oldu onun çıkması bakımından ama S2G'nin yine kontrol elinde bulundurduğunu söyleyelim. Gabi düşmüş oluyor. Begi'nin çektiği bir skor vardı ki akıllara ziyan 9'a 1 olmuş oldu böylelikle. Artık hani alttan ortadan düşüren kulelerle beraber birazcık daha S2G'nin net kapatma isteği var.
Şey var, evet.
Aslına bakarsan. Lord'a tabii ki gidilecek ki daha sonrasında yine klasik senaryoyla Denizbank İstanbul Wildcats'in üst iki bir savunmasını izlemek durumundayız biz sanki.
Yani çok da kolay da bir savunma olacakmış gibi de hissettirmiyor şu anda Eray.
Evet.
Bazı problemler, bazı değil bayağı büyük problemler yaşanacakmış gibi hissettirdi. 8500'lük altın farkı tabii bu dakikalar için oldukça fazla. Yani S2G'de bu farkı konuşturmak isteyecek şu anda bu kuşatmayla birlikte. Lunar'dan bakalım bir oyun gelir mi diye baktım Ren üzerinde ama o da çok ısrarcı olmak istemiyor. Kazuya bu yine yakındı. Waze denemelerini yapıyor arada birebir yakalayıp ama o istediği skoru bir türlü çıkartabilmiş değil. 3 seviye farka rağmen yine iyi hasar geliyor ondan.
Evet. Tabii Hayabusa 1v1 suikastçiler özelinde bir avantaja sahip oluyor ultisiyle.
Evet.
Weiss ne kadar geride olsa da, 4 kere ölmüş olsa da, 3 seviye fark olsa da senin de söylediğin gibi arada bir böyle solo skor bulur muyum, çıkarır mıyım şansını deniyor ama yani pek de mümkün değil gibi.
Değil.
Ortadan bir ittirmeye artık dönüşecek S2G tarafının biraz daha vites yükselttiği dakikalara giriyor gibiyiz. Bundan sonrasında bir kapatma istekleri var. Yukarıda bir lord var, hemen onu biz söylemiş olalım.
Yani ortanın patlaması da alındı bu arada.
Hı.
Lord biraz daha erken gelecek gibi gözüküyor. Aşağının patlaması da şimdi gelebilir. Pagu'dan bir havaya fırlatma denemesi geldi ama yeterli olmayacak. Lunar kötü yakalanabilirdi ama hızlı bir şekilde orada bulutu atlayıp yoluna devam ediyor. Şimdi Lord geldi Eray. Yivi'den de bir ulti var.
Yukarıdan gelen bir lord oyunu, iyi ulti vardı. Arkaya doğru şimdi bir oyun Gabi'ye. Yine erken düştü Kazuya.
Ay!
Çok net skoru çekti Sigibum.
Biter mi ya böyle?
Kuleyi de alan isimdi. Fişi burada çekme isteği var gibi S2G tarafının hemen ortaya dönüp oradaki kuleyi almak isterken bir yandan Lord'un bu arada verdiği hasarlar var ve iki oyuncu da düşüyor.
Luffy o da gitti. Ren! Yani ya iki oyuncu düşüyor. Kazuya şimdi birilerine bakacak ve sıkıntıya sokacak gibi gözüküyor. Ondan önce Lunar Tezuka'yı indirecek ve Ren çok az canla kaçmaya çalışırken Biggie'nin oto hata havada uçuyor ve burada maçın sonuna geliyoruz. S2G durumu 2-0'a getirdi ve iki karşılaşma da bu arada ışık hızında geçti.